Evet, son, son sekiz dakika. Hemen tepsi verelim. Hemen. Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı öğretim yılında ilk kez öğrenci aldı. Erciyes Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümümüz iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı öğretim yılında ilk öğrencilerine kavuştu. Ee, çok heyecanlıyız. Ee, yaklaşık, e, fakültemiz kurulduğundan beri Gastronomi Mutfak Sanatları Bölümünü bekliyorduk. Öğrencilerimiz de çok yüksek derecelerle burayı kazandılar. Yüksek sıralamalarla kazandılar. Onların gözündeki ışığı gerçekten görüyoruz ve umuyoruz ki dört sene bittikten sonra bu öğrencilerimizi yiyecek ve içecek sektörünün muhtelif alanlarında iyi bir birer yönetici olarak göreceğimize inanıyoruz. Bugün aynı zamanda biz bir açış dersi ve açış yarışması yaptık aslında. E, şehrimizde bulunan sosyal medya fenomenlerini, e, bir yemek yarışması çerçevesinde toplayarak, e, onlarla, e, bir değerlendirmeye tabi tuttuk. Gastronomi ve mutfak sanatları bölümü veya gastronomi alanı, e, hem Türkiye'de hem dünyada revaçta olan bir alan. Günümüzde düzenlenen etkinliklerin çok önemli bir kısmı, festivallerin çok önemli bir kısmı gastronomi ile gerçekleşiyor. Bu akımı Türkiye'de, e, en iyi yaka-, yakalayan ülkelerden bir tanesi. Bu nedenle gastronomi bölümü çok revaçta. Ben yeni kazanacak öğrencilere, önümüzdeki seneki öğrencilerimize de bu bölümü rahatlıkla tercih etmelerini tavsiye ediyorum.
İki aşamadan oluşuyor. İçeride şehrimizin influencerları bir yemek yarışması yapmaktalar. Yeni öğrencilerimizle ilgili öğrencilerimiz ilk defa mutfağa girdiler ve döneme başlıyorlar. Onlara üniforma, önlük giydirme takdimini yapacağız. İlk defa gastronomi ve mutfak sanatları bölümümüze gelen öğrencilerimiz için özellikle bir e, başlangıç yapalım istedik. Ve bugünün e, anısı da oluşsun, iyi bir başlangıç oluşsun istedik. E, dönemimiz ve öğrencilerimizin e, kariyerleri hayırlı uğurlu olur.
Evet, son dört buçuk dakika.